Bu da o diğer motorun amca çocuğu. Kuzenler. Mat ve parlak. Yine Indian Motors'un F T R bin iki yüz C C'lik bir motoru. Motor bloğuna bakıldığı zaman dolu dolu gözüküyor. Ama çok merak ediyorum. Burada bir şey bozulduğunda yani bizim ustalarımız herhalde bayağı bir tasarımcıya selam gönderirler. Yani şuradan örneğin bir debriyaj telini sökecek olsa ustamız ya da şu kapağı açacak olsa herhalde egzoz, koruma demiri komple sökülecek. Bir de egzozu uzaya füze patlatmak için arkadaşlar şöyle model yapmışlar, güzel. Bilmiyorum, tercih eder misiniz? Bu da amiral gemisi. Gördüğünüz bu motor baya baya büyük C C. Gene Indian motor. Şöyle göstereyim size. Teknik özelliklerine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz C C yüz yetmiş bir Newton metre tork üretiyor üç bin devirde. Satış fiyatı bin iki yüz on bir lira. Arkadaşlar size çok ilginç bir motor göstereceğim. Ben şaşırdım açıkçası. Gene Indian'ın bir motoru. Bu motorun C C'si sizce kaçtır? Kopya vermeyeceğim. Bakın C C'ye dikkat. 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 Bu motor tamı tamına bin iki yüz C C arkadaşlar. Yani boyutlarına baktığınız zaman hiç öyle gözükmüyor. Demek ki dedikleri gibi varmış. Boyut değil, işlevi önemli. Arkadaşlar çoklu aileler için özellikle ideal motor. İki kişi buraya, on iki kişi buraya. Bu şekilde seyahat edebilirsiniz. Bu da çoklu ailelerin tercih edebileceği tarzda bir motor. Fiyatını, etiketini görmedim. Evet, R K S'nin güzel modeli. Karınca kafa. T F T ekran.
Kısa sele, kısa bir boy, aks aralıkları çok çok düşük. Arkadaşlar garip bir motor. Bakın bu motor bin C C'lik. Şöyle göstereyim. Şaşıracağınız kısım C C C değil, fiyatı. Fiyatı sıkı durun. Sadece üç yüz bin T L. Evet, Kawasaki standındayız. Z altı yüz elli motor. Yalnız burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu diskin kalınlığına bakar mısınız lütfen? Şimdiye kadar ben hiçbir motorda bu kadar kalın disk görmedim. Var tabi, yarış motorlarında var ama böyle bir motorda böyle bir disk ilk defa görüyorum. Evet, bu da H iki arkadaşlar. Fiyatı ne kadardı?
bir milyon elli iki bin T L.
bir milyon. bir milyonunuz varsa elli iki bin lirayı söz. Ben size indirim yaptırtırım arkadaşlar. Evet, Suzuki standındayız arkadaşlar. yüz yirmi beş C C, sekiz nokta yedi beygir, bir nokta dokuz litrelik yakıt tüketimi var. yüz yedi kilo, fiyat seksen yedi bin dokuz yüz lira. Avensis. Avenis, pardon. Avenis.
Bunun motorları şekil mekil güzel yani.